Herkesin kendi var, işi var, gücü var. Bırakın.
O vefa vefasızlık konusu çok ayrı ama şu anda e, Arda ve Oğuzhan da Arda ve Oğuzhan da cevap haklarını kullanmak istiyorlar.
Vefa, bir şey söyleyeceğim.
E, şu anda
Kullansınlar.
Yan stüdyodalar.
buradalar zaten. Yan
Ha işte
Evet, yan
stüdyodalar.
bu, bu çocuk değil mi o?
stüdyodalar.
Evet.
Oğuzhan.
Onu, onu da bir bitireyim ona.
Evet, bir anlatın siz, Oğuzhan geldi dediniz yanınızda.
Onu, onu, onu tabii getir, ben çağırdım.
Evet.
Ben emek vermek için çağırdım. Adam lafımı dinlemedi. Vücudunu kullanamadı. Bunlar şimdi hazır burada böyle bekliyorlar.
Evet.
Daha evvelden benim geleceğimi biliyorlar. Konuş. Utanmadan konuşabilirler. Bir şey diyemem. İşte birinci burada.
Erkan Bey, bence sizin burada utanmanız lazım. Aynı zamanda çok güzel bir manipülasyon oluşturdunuz yine. Algıyı başka yöne çekmeye çalışıyorsunuz.
Ne diyor? Duyamıyorum ki.
Biraz yükseltelim sesi.
Yani algıyı başka yöne çekmeye çalışıyorsunuz.
Ben bir şey söyleyeceğim. Konuşmaya başlamadan evvel şunu sana söyleyeceğim. Seni bulup seni bir yere getirmek için çırpındım. Fakat sen ne laf anlamasını bildin. Ne kafan işledi bu konuda. Ne kültürün seni taşımaya aldı. Şimdi gelip de o biliyor musunuz beni seçmedi. Çünkü ben onunla seks yapmadım. Allah güzel diye ortaya çıkaran benim.
Biz Best of'ta birinci olacağız diye çıkmadık.
Bir dinleyelim.
Ne, ne,
Bir genç
Bir dinleyelim.
neyini
arkadaşımızı dinleyelim.
Bir de dinleyelim.
dinleyeceğim ya? Hadi konuşsun ya.
Oğuzhan, evet.
Dinleyelim Oğuzhan, anlat.
Erkan Bey, bizim Best of'tan önce bir hayatımız vardı zaten. Biz buraya birinci olacağız diye çıkmadık. Biz buraya hak ettiğimiz yere geleceğimize inandığımız için çıktık.
Yalan söyleme.
Sizin iğrenç
Ben birinci olacağım mı diye on
Bir bitirsin
teklifleriniz, iğrenç
defa sordum ya.
cümlesini, bir bitirsin,
teklifleriniz. Siz
Yapmayın ya.
bir
burada,
Adam
Bir dakika.
bitirsin.
gözümüzün içine baka
Dengeli
siz burada benim masörüm var diyorsunuz.
baka yalan söylüyor ya.
Dinleyelim.
Erkan Bey lütfen dinleyelim ama.
Niye dinleyeceğim seni? Niye yalan söylüyorsun?
Siz burada benim, siz burada benim masörüm var diyorsunuz.
Seni kim buldu da çıkardı adam etmek için çırpındı?
Nasıl adam etmek, adam gibi adam etseydiniz o zaman Erkan Bey lütfen.
Adam gibi adam değilsin. Ben benim söylediğim adam senin o adamlığın değil. Manken olarak adamlığın.
Evet, adam değil çünkü sizin istediğiniz gibi biri olmadım o yüzden.
Ya seni kim fark etti?
Siz, siz model kriterleri aramıyorsunuz.
Ben sana şunu da unutma. Dinle, şunu dinle.
Siz kendinizi,
Ben sana telefon açtım ilk seferinde. Oğlum benim elimde bir resim var.
evet siz açtınız, ofisinize çağırdınız defalarca.
Bu resim hakikaten senin mi? Photoshop'lu mu? Sen bu resimdeki kadar iyi misin dedi. Bütün bunlar bir anda ya gel benle beraber seks yapına kadar indi.
Erkan Bey siz,
Terbiyeli değil bir defa bir. Ahlaksız iki. Anlatıyorum, adamı bulan, getiren, üzerinde çalışan benim. Ve herkesin ortasında ben soyunup sana sen kendimi gösteremem diyince yandaki...
biz sizin istediğinizi kabul etmediğimiz için buradayız.
Biz sizin istediğinizi kabul
Ya ne, ne dinleyeceğim ya?
İstediğiniz gibi,
etmediğimiz için diyor.
Gözümün içine baka baka bu yalanı söyleyecek adama bak.
e tabii siz best of
Yalancısın denmez.
Bir ama
düzenlemiyorsunuz ki. Bu bir modellik yarışması değil.
Ahlaksızsın. Senin gibi ahlaksızlar.
Bu sizin zevklerinize uygun insanı seçme
Ben ben yarışmayı kazanmak için girmedim.
ama çok üst üste
yarışması.
konuş
Ciddiyim.
biniyor. Önce genç arkadaşımız bir
konuşturalım bir dakika.
Kızım bir şey
konuşsun.
Bir
söyleyeceğim bak.
Oğuzhan bir konuşsun,
konuşsun.
Bir, bir dakika.
bitirsin
Bastırmaya
Yalnız
cümlesini, bir cümle.
çalış...
pardon, bir şey söylemek istiyorum. Bu arkadaşın o zaman dediğine göre ben sana gelen teklifleri kabul mü etmiş oluyorum birinci olmak için?
Yani bilemiyorum nedense bu çıkanların hepsi aynı.
Bilemediğin, bilemediğin konularda neden benim birinciliğimi şaibeli çıkarmaya çalışıyorsun? Sen bilmiyor musun ki o çocuklar ben o podyumdan indikten sonra gelip beni tebrik ettiler. Sen bilmiyor musun ki sana kaybettiğimiz için üzülmedik, sen hak ettin dediler. Gel buraya konuşalım istiyorsan yüz yüze.
Gelelim konuşalım,
Gel.
Yok şu an hayır hayır hiç gerek yok yüzde konuşmaya.
sıkıntı yok, problem yok yani.
Orada iyi şu anda. Evet.
Nereden karar veriyorsun orada iyi olduğuna?
Hayır e, arkadaş hayır arkadaş
Burada yüzümüzü görünce belki yalan söylemekten bir anda
Erkan Bey yüzünüze
arkadaş biraz
vazgeçer.
de söyledim zaten
gergin. Arkadaş
Ya siz de Allah.
benim
biraz gergin,
Ya ne
böyle biri olmadığımı.
gerginliğe gerek yok.
isterseniz yapın. Ne zaman bitiyor bu program ya?
Tekliflerinizin hiçbirini kabul etmediğimi yüzünüze karşı söyledim ofisinizde. O yüzden bana derece alamayacağımı evine git dediğinizi de hatırlıyorum. Hepsi oldu. Benim masörüm var diyorsunuz. Genç çocuklara masaj yaptırırken fotoğraflarınız var Erkan Bey.
Bir şey söyleyeyim. Yaptıram. Bir şey söyleyeceğim.
Masörünüz hani özeldi?
İstediğime masaj yaptır. Senin demek ki kafanın içi kötü.
Çelişiyorsunuz.
Sen, sen, sana masaj...
Benim kafamın içi...
Oğuzhan'a bana masaj yap dediniz mi?
Hatırlamıyor. Buna de, dedim mi?
Hatır...
İnanın bir günde otuz kişi geliyor.
Hatırlamaz.
Ya bir günde otuz kişiden on beşine masaj yap diyor musunuz?
Bir, gelenlerin çoğu oturduğum yerde espri nedir biliyor musun? Erkan abi otur biz sana masajını yapalım. Ve bu espri gülmedir, eğlenmedir. Benim kendi profesyonel masörüm var.
Yani her şakanın altında bir
Niye?
Oğuzhan'a
Yürüyemiyorum
ciddiyet var derler
söylediniz mi peki?
diyorum ya.
ya.
Oğuzhan'a söylediniz mi?
Bir, bir şey söyleyeceğim. Ben mankenlerle, çocuklarla benim konuşma tarzımı bilsen. Aa bunların arasında ne geçer der.
Bir kere ofisini, ofisinize geldiğim zamandan beri hepsini yanlış anlattınız.
Ama netice konuşma değil. O konuşma değil. Bir tekinle bir olay olmuş mu?
Ofiste ofiste uzun boylu bir asistanınız
Olmuş mu onunla aranda olay?
Oğuzhan ne diyorsun?
vardı sadece. Bir dakika Erkan.
Oldu mu sen? Sizsin be.
Olayı dağıtmaya çalışıyorsunuz.
Terbiyesizlik de gitti.
Bir
Kendinizi yani...
Nankör.
dakika.
Bence beddua okumayın.
Söylediğimin, söylediğimin hesabını ben veririm.
Tamam Oğuzhan.
Bu yüzüme baka baka,
Ama canlı yayındayız.
Erkan Bey sakin olalım.
yüzüme baka baka bu kadar yalan nasıl söyleyebilir bir insan ya?
Yani suçluluk psikolojisiyle şu an çok yükseldiniz. Hepsini de yanlış anlatıyorsunuz olayların. Ben ofisinize geldiğimde uzun boylu bir asistanınız vardı.
Hayır, bir tek şey söyle, bir tek şey söyle.
Asistanınıza sen dışarıda bekle, biz arkadaşla özel konuşacak demiştiniz. Bana evimin adresini sordunuz, olimpiyatın orada oturduğumu yine söylüyorsunuz, onu hatırlıyorsunuz.
Ben sana bu meslekle ilgili bütün pislikleri de anlatmışsam, bunların hepsini anlatıyorum.
Ama diğer tarafı hatırlamıyorsunuz. Diğer tarafta...
Bakın diyorum ajanslarınız sizle...
Ama
Benim üstüme geliyorsunuz ya.
Hayır üstünüze
Hayır.
Ne, nasıl gelir ya?
gelmiyoruz. Niye üstünüze geliyoruz?
Yüzüme baka baka bu utanmadan bu adam bunları söylüyor. Bir şey geçmiş bir aramda. Ama ben bunları toplayıp topluca da konuşuyorum.
Erkan Bey zaten bir şey geçmedi aramızda.
Sonra en sonunda adam çıktı tele, televi, e, televizyona dedi ki bizim konuşma Allah aşkına.
Bana yaptığınız teklifleri, ofisinizde anlattıklarınızı, final günü şöhret olmak istiyorsan cinsiyetin olmayacak, yanında iki erkekle uyanabilirsin, hazır ol bunlara dediğinizi söylüyorum.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Yaptığın hatanın hesabını sen ödersin. Ben değil. Sana ödetirler.
Biz realde sizinle zaten hiçbir şey yaşamadık.
Çünkü senin bu kadar ahlak Bir fotoğraf var. Bu fotoğraf sen misin oğlum diyorum. Kim bunlara bu emeği verir ya? Anlatıyor bir şey. Türkiye'nin en çok iki yüz elli bin lira şey gecede alan, şey dizide alan oğlan. Çöp kutusundan resmimi çıkardı. Bu çocuğu yarıştıracaksınız diye Uğurkan Erez'in önüne vurdu koydu. Benim başımdan bunlar da geçiyor. Biraz evvel söylediğim gibi Erkan Özerman, bir dakika bitir.
Peki bu çocuklar neden mağdur olduk diyor.
Bırak, bırak bir, bir şey söyleyeceğim. İstenilen şu. Lanet olsun diye bu işi bırakıp ben piyasada bu işi nasıl yapanları biliyorum. Sevgilisi için yarışma yapıp hiçbir ölçüyü görmeyen bu işin beyefendisiyim diye. Öteki daha da ayıp. Kendi evli olan adam, koreograf, evli olan o adam, isim de veririm artık yeter. O hale getirdiniz. Ben bu işi bırakırsam Türkiye'de bu işin ahlakı, namusu zaten kalmaz. Öyle bir adamı
Diğer
Yani şu anda
piyasa...
yarışmaları da zan altında bırakıyorsunuz.
da bu işin ahlakı, namusu
Evet.
Efendim?
diye bir şey yok ki.
Diğer yarışmaları da zan
Diğer
Siz
altında bırakıyorsunuz.
yarışmalarda öyle bir iddia var
yarışmadan
Zan altında
sektörde.
model çıkarmıyorsunuz.
bırakmıyorum. Biraz araştırın da bulun.
Manken kriterlerine olan insanları
Çıkarır önünüze koyuveririm şeyi.
Bir dakika
çıkarmıyorsunuz.
İşte çıkıyor her şey yavaş yavaş ortaya.
Oğuzhan, bir dakika Oğuzhan.
Yavaş yavaş çıkmıyor.
Ee, Arda, Arda da bir şeyler söylemek istiyor galiba.
Arda kim?
Arda.
Arda kim?
Arda'yı da gösterelim arkadaşlar.
Göster bak. Sen ne zaman girdin yarışmaya?
Ben iki bin on beşte yarışmaya e, katıldım, başvuru yaptım. Şimdi Erkan Bey, öncelikle bir şey söylemek istiyorum. Ben,
iki bin on beşte yarışmaya
Bir dinleyelim, bir
evet iki bin on beşte.
katıldın da bir dakika soru soru sor.
dinleyelim. Tabii tabii sorun, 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 sorun.
Ben de soru soruyorum. Yeter sor be abi. iki bin beşte yarışmaya katıldın.
iki bin on beş.
iki bin on beş, beş değil, iki bin on beş.
iki bin on beş, altı sene evvel. Kusura bakma seni hatırlamadım. Ne kazandın?
Şöyle anlatayım ben şimdi.
Ne kazandın yarışmada?
E,
Kaçıncı oldun?
ben işte bir, bir şey kazanamadık.
Hiç giremedim.
Teşekkür ederim. Şimdi istediğin yalanı söyle, konuş.
Aslında çok şey kazandık Erkan Bey. E, gerçekten çok şey kazandık.
Öyle bir şey yok.
Şöyle bir şey anlatmak istiyorum.
Nerede öyle bir şey yok? Nereden biliyorsun?
Yani her kazanamayan size çamur atacak diye bir kanun yok.
E
Zaten buldunuz çamur
Kural yok.
tabii ki de yani bizim hayatımız zaten size bağlı değil Erkan Bey.
atanları. Onlar da burayı bu yazık bu televizyonda bunlara yer
Biz
Çamur atmayanlar da geldi.
vermeniz. Ya, yazık, yazıklar
Erkan Bey.
Bir
olsun.
Erkan Bey, bir kişi
dinleyelim.
Erkan Bey,
çamur attı, iki kişi çamur attı. Arda'nın hiç öyle bir şöhret olmak gibi
Hayır bir
çok müsaade ederseniz bir şey söylemek
bir kaygısı bir şey yok.
Bir
istiyorum.
bunu
Çocuk ressam, çocuk re- çok
konuşsun.
E, müsaadeniz
güzel resim yapıyor.
de, de bir şey söyleyeyim.
olursa bir şey söylemek istiyorum. E,
Hakikaten hatırlamadım.
Bir dakika, bir dinleyin.
e, müsaade, müsaade ederseniz bir şey söylemek istiyorum.
Söyle canım.
Ben şu an hayatımda herhangi bir e, sektör, yani sizin bu yaratmaya çalıştığınız sektörün içerisinde yer almıyorum. E, almak da istemedim. E, o gün ofise gel, ya şunu çok merak ediyorum. Buraya gerçekten bugün hangi kimliğinizle geleceğinizi gerçekten ben dün gece bile uyumadım. Sabaha kadar düşündüm. Acaba dedim yapılanları kabul mü edecek? Yoksa belki e, şu anki yaşınızdan ve tecrübenizden bahsediyorsunuz ya. Söylenenleri inkar mı edecek? B- tabii ki çok iyi bildiğiniz şeyi yaptınız.
Ben hayatımda hiçbir şey inkar etmedim oğlum.
E, İşte biz de inkar etmiyoruz. Ben e, yirmi yedi yaşındayım.
Sen, tamam ben etmedim ama sen bir kişisin.
Ben yirmi yedi yaşındayım. Herhangi bir herhangi bir şöhret derdim yok.
Benim karşımda yüz bin kişi var.
Zaten sanatımı icra eden biriyim. Yani çıkıp dizide, filmde...
Peki niye çıktın şimdi?
Şu yüzden çıktım. Dün e, yayını ilk izlediğimde arkadaşlar seslendiler. Bunları yaşayan ilk biz değiliz dediler. Bu arkadaşlar bence, e, ben bu arkadaşlarla hiçbir ortak paydam yok. Araştırılabilir, kendilerini tanımam.
Evet.
Herhangi bir ajansla hiçbir kimseyle bağım yok.
Şu anda sen buraya çıkmakla kendine yaptığın reklamla Altı sene neyi ne halt ettin?
Ben bunu sadece benim başıma gelebileceğini düşünmüştüm ama anladım ki bu sadece benim başıma gelmiyor.
Altı sene içinde bir şey korktun ve kaçtın. Anladın ki bu, bu, bu yoldan geçmezsem adam olamam.
Bu
Hadi be sen de Allah aşkınıza utanın be.
ya şöyle söyleyeceğim.
Utanın, utanın, utanın.
Yok hayır, biz biz utanmıyoruz. Biz utandırılmaya çalışıldık ama şu an utanmıyoruz.
Sizi seyreden, sizi seyredenler şunu söylüyorlar. Altı sene sonra kazanam.
Tam aksine sizin utanmanız için buradayız biz.
Tamam işte belli senin oy, oyun, oyunun oğlum. Kazanmamışım bir şey. İntikam hissi çok hoşunuza. Şimdi hayatınızda tereyağı sürüyorsunuz.